Geçenlerde YouTube'da bir video izlerken sağ üstte bir şey fark ettim. Benim fotoğrafımdı. Bu ne lan dedim. Üstüne tıkladım. Kanalınız yazıyordu. Ananı! Ananı! Lan dedim, benim kanalım vardı. Ve bugün Fall Guys bu maskeyle oynayacağım. Evet, böyle oynayacağım. <laughs> Evet, maskeyi tak. Ses ne kadar geliyor ki acaba? Ne kadar gelir? Evet, biriktirdiğim paralarla sonunda Fall Guys aldım. <laughs> Bugün kendimi öldürme cezasız Fall Guys oynayacağım. Ay dur, ses çok, ses çok. Bugün birinci olamıyoruz. Ne yapsak kendimize? Tamam ya, böyle ya. Boksçu olarak maçıma başladım. Evet, başlıyoruz. İki katlı maskeyle Fall Guys oynama challenge. Evet, Duvarlı Lig geldi. Şimdi burada kesinlikle kazanıyoruz. Evet arkadaşlar, birinci olacağız bu el. İlk elimden. Başlıyor. Koş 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 koş. Beyler beyler beyler. İtmeyin. Ben bunny hop yaptım. Bunny hop yaptım. Bana çak şöyle bir tane. Sen de çak bir tane. Güzel. Arkadaşlar bakın, bu taktiği hiç kimse bilmez ha. Bak. Geçtim. Tamam tamam.
Vor der Tür stehen rund 1000 Mann.
Koş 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 koş. Atla. Zor zor zor. Geç bir tane daha. Tamam hop. Backflip. Aga be, atamadım. Arkadaşlar bakın şimdi, bu taktiği hiç kimse bilmez. Hiç kimse. Yani bilene helal olsun.
20 gidiyorum.
Zıpla zıpla zıpla. Nice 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 nice. Aga!
Mission failed. We'll get them next time.
Aldım mı checkpoint? Almışım. Nice. Vur bana. Vur bana.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.
Hayır. Yetişebilir miyiz? Sanırsam hayır. Çok iyi. Mükemmel. Ufak bir yetişme şansımız vardı. O da yok şimdi. Çok iyi. Mükemmel. Koş dash at. Allah, geçiyorum. Tamam. Güzel. Aklıma çok iyi fikir geldi. Her qualified olduğumda bir tane maske çıkartacağım. Hop. Evet. Şu an video edit sırasındayım. Her yerimden ter akıyor. Siz bir şey yapın artık yani, bir bakın. Daha 2 dakikasını yaptım bak. Bak 2,5 dakikada 2,5 dakikasını yaptım ya. O zaman hadi siz videoya geçin ya. Her qualified'da bir maske çıkartıyoruz. Şunu 3 katlı maske.
Ölüyor adam.
İtmeyin, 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 atlamayın.
Güzel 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 ilerliyoruz, güzel. Hadi oğlum yaparız. Başarabiliriz. Hadi oğlum başarabiliriz. Herkes oradan gitmesin. Herkes oradan gitmesin. Bizim de geçmeye ihtiyacımız var. Azıcık siz de basın bu tarafa ya. Siz de denge verin azıcık ya. Şerefsizler sattı bizi. Artık yeter, artık yeter yeter yeter.
Arkadaşlar videoyu kısa bir süreliğine bölüyorum. Bu videodaki şeyi duymak için, hani videonun ilerisindeki şeyi duymak için sesi birazcık açmanız gerekiyor. Bunu editten sonra fark ettim. Hani bunu ayarlayabilmem için bir daha render almam gerekiyor. O da çok uzun sürüyor zaten. O yüzden sesi birazcık açın. Hatta biraz yaklaşın telefonunuza. Tabii telefondaysanız. O zaman ben tekrardan kaçıyorum. Bunu hatırlatmak istedim. Hadi bay bay.
Artık şuraya bir at. Yeter ya.